Da.
Zenci var mı zenci?
Oba.
Aha zenci çikolata. Gel şunu, şunu yeneceğiz.
Zenci çikolata mı?
Bak şurada çikolata var.
Ha şu.
Kanka direkt alıyoruz bu turu, tamam mı? İlk turdan direkt kazanıyoruz kanka. Şey yok.
Lan
Kaybetmek
Bedwars
Bedwars mıymış?
yok. Direkt kazanıyoruz.
açmışsın lan.
Ben shift var zannediyordum.
Ben de.
He.
Neyse yapacak bir şey yok.
Neyse bu elden sonra girek.
Kazıklandık.
Endstone aldım ha.
Yürü git lan. Sapık.
Ne, ne alaka ya? Ben burada eğiliyorum sadece.
Sapık.
Tamam.
Yok.
Ben ben oyunu unutmuşum direkt. Hiç- <laughs> Her şey çok pahalı olmuş.
Harbi. Aga kırmızılar gidiyor. Kırm Oha kırmızıya bak. Oha. God Bridge yapıyor.
Oha! Kanka ben de gördüm onu.
Oha.
Adam God Bridge yapıyordu.
Oha. Kırmızıları hemen kesmemiz lazım.
Adamın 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 skill'lere geldi kanka. O ne? Hile
Yok oğlum hile mile
Dur
olabilir bu arada, biliyor musun?
değil.
çık bir. Çık bir.
Yani o biraz biraz absürttü yani.
Çık bir.
Yaptı ya.
Adam geliyor, adam geliyor.
Tamam.
Gir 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 gir. Vurdum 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 vurdum. Öldüm. Oha.
Ben de vurdum da ben de öldüm.
Taş kılıçla aldı adam bizi.
Kanka adam buraya geliyor. Ben durdurabilir miyim sence?
Hayır.
Oha!
Oyo.
<laughs> Yok. Kanka yok.
Yala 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 yala.
Olmadı.
Ya.
Bir elmas geldi.
Bu arada. Ama bu arada bence hile yapıyor.
Adamdan bir el...
Elinde kılıç varken adam blok kırdı az önce.
Adamdan lan adamdan bir elmas geldi.
Lan oğlum adam gel adam geliyor.
Adam geliyor, adam geliyor.
Adam blok kırıyor. Oğlum var adam kesin hile, hile yapıyor bu arada.
Adam hile bu arada. Adam da adam şey kullanıyor.
Adam kesin hile yapıyor.
Adam free cam kullanıyor. Free cam'de yapılan bir bug var öyle.
Harbi mi diyorsun?
Kanka adam adam kesin hile kullanıyor yani.
Hı hı. Dibine girdiğin zaman eğer free cam'e geçip yatağa tıklarsan otomatik kırabiliyorsun. Blok bile kırmana gerek yok.
Volas yazıyor zannettim.
<laughs> Vallahi.
Geziyor. Bak şu mavi
Oh my god.
Bir anda bir anda sunucu şey oluyor falan.
kırmızılı.
Al.
Uçarak geliyor böyle karşıdan.
He.
Ne yapıyorsunuz amına koyduklarım diyor.
Merhaba Pulsar Arkit Omega diyor. Bombalıyor böyle.
Volos'tan beklenecek hareket.
Ne yazıyor ya?
Evet.
Terbiyesiz.
Çok ayıp ya.
Oğlum ben adamları demir demir kılıçla dalıyorum. Adam taş kılıçla alıyor beni. Arkid'i de alıyor.
<laughs> Adam bir ve bir ve üç atabiliyor. Tamam, ben silah olarak bow alacağım bir tek o, onun dışında pek silah gerek yok bana.
Şimdi şurası elmas mı?
Sen de baba prosun galiba.
Elmas mı bura?
Tamam.
Ya elmassa mavi şey vardır.
Elmas elmas. Ben biraz
Shift bırakma beni.
ben şu chest'e bir iki loot koyarım da önce biraz kendime bow falan alayım. Tek kullanabildiğim silah oyundaki.
Omega'nın eğimi güzel tabii Minecraft'ta.
Bir tek, kanka bir tek aim'im var. Ben, ben adama kılıçla vuramıyorum direkt.
Bir tane daha elmas yeri var, oraya gideyim bir de.
Etrafına şey yaparım.
Çok seveceğiniz bir şeyler getiriyorum.
Elmas mı?
Dört elmas.
Koydum sandığa. Biraz daha getireceğim de bloğum bitti.
Protection bassana.
Kanka protection değil de şey basalım.
Yok hayır hayır hayır.
Resource bence.
Aynen.
Ya onu toplarız. Azıcık bir protection bas sonra elimize götümüze veriyorlar.
Kanka resource basınca protection yetmiyordu bu arada da. <laughs> Resource basalım ki şey emerald çıkıyor ya.
Ben görüldüm. Sarıya gidiyordum.
Öldün değil mi sonra?
Hayır.
Tüh.
Ne tühü.
Ne tür?
Ya adam arkamdan. Adam da düştü. <laughs> Böyle bir kolsuzluk olamaz.
Aha Volas Volas kesmiş.
Böyle bir kolsuzluk olamaz.
Arkidi Volas kes kesmiş.
<laughs>
Oğlum adamın yaptığı kolsuzluğu göreceksin. Ben adamı görmedim. Arkamdan vuruyormuş. Adam beni düşürdü. Gitti kendisi de düştü. Bak ben vurmadan. Kendi yürürken düştü.
He ben de yaşamıştım. Omega biliyor. Aha kazandık mı falan diyordu Omega. Adamlar şey paranoyak bildiğiniz. İkisi de ayrı yerlere gidiyor.
O yüzden zaten hayat, şu an o yüzden hayattalar ki. Oğlum yoksa biz almıştık bu arada.
Birini düşürdüm. İki, diğeri de düştü mal. Di diğeri beni öldürmek için geldi yanıma.
Aha! Kazandık mı?
Di He.
Let's go!
Anti ile oynarken.
Aha alan.
Adamlar telefondan mı oynuyor lan? Bu ne kolsuz?
<laughs> Telefonda.
Muhtemelen evet bu arada.
Telefondan Hypixel girişle gelen pişmanlık.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Peşimden koşma.
Aa kılıcı attım kılıcı attım mal gibi. Aa on elmas gitti. Ya hayır ya.
Kanka merdiven niye koyamıyorsun oyunda şunların üzerine? Her neyse.
Adamlar o kadar koruma koymuşlar. Bir yere açık bırakmışlar. İki blok kırdım, adamların yatağını kırdım.
Geleyim mi ben de? Omega elmaslara yol yaptım bu arada ben olsun.
Gelme oğlum, bunları ben tek keserim sadece bir tanesi iş yapabilir.
Kanka elmas getir yeter. Ben base'i şu an savunuyorum gibi. Ya savunmuyorum da yani şey <laughs> üzerine blok koyuyorum.
Kırmızı da gelmiş buraya da oğlum kıracağınız bir şey yok ki. Bu adam kolsuz.
İkinci katı yaptım ben.
Dur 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 vurma.
Vurmuyorum. Arkanda. Ha yok. Ha Volas. Volas kes.
Ben vurmayacağım bu adama. Ben bu adamı öldürmek istemiyorum.
Aa beni kesiyor beni kesiyor.
Bu adamı öldürme ya. Bıraksın, bırak bırak. Bırak gariban adam kalsın orada.
Gariban adam.
Dokunmayacağım ben Volas'a.
Tamam ben de dokunmuyorum lan. Yataklarını kırdın mı?
Tamam gidelim. Kırdım kırdım. Tek kalan o zaten sarıda.
Ha
Pulsar sen video çekiyor musun?
ha. Benimkileri de alırsın. Ama yo nasıl alacaksın ki? Dosya
Orası
Ya yok
koy
çoklu perspektif.
ikimiz farklı yükleriz.
atarım.
Çoklu perspektif mi yapacaksınız?
Of.
Olabilir ha sarar.
Efsane bir edit skill'lerini gösterir Pulsar atarım ben falan diyormuş. Defansımız bitti.
Lan bizim Volas kesiyor milleti.
Bana bir protection basın ama.
Bizim Volas milleti kesiyor.
Harbi?
Ha.
<laughs> Ya artık adam o kadar kolsuz ki adamla dalga geçiyorsunuz ya.
<laughs> Yok lan adamı kesiyor.
Oğlum bak beni kesiyor. Ya arkamdan vurup beni düşürüyor aşağıya. Sonra yürürken kendisi de aşağı düşüyor. Kill bana geliyor. Vur silver fish'e vur.
Yani bizim şuraya bir su koymak lazım üzerine bir de tamamlanır oranın izniyle.
Arkid öldün mü?
He birisini kestim, diğeri de beni kesti. <laughs> İki kişi. Altın verin bana da zırh yapayım kendime ya. Böyle olmuyor.
Yani ben defans yapmakla meşgulüm.
Oo.
Büyülü. Aha kestim adamı.
Ne oldu?
Yok adamı.
Kanka yani bizim base'e birazcık girmeleri skill işi yani şu savunmaya bak.
Kaçmam lazım.
Git. Git. Para topluyorum. Git. Git.
<laughs> Tamam dur bir stack şey aldım.
Git. Para lazım.
Dur burada şey vardı değil mi? Utility. Ha. Compact Pop-up Tower. Bu çok komik bir şeydi ya. Biz bunu kullanıyorduk bir ara. Şöyle koyunca böyle kule oluşturuyor ya.
He,
Ha.
Bu o kadar yaramıyor ha.
sandık.
<laughs> Hiçbir işe yaramıyor yani.
Versene bana onu. Versene onu bana. Adamlara dalarken işime yarar diyecektim.
Koydum bile. Tamam, gold da attım.
Ee, sıradaki şey ne kadar? Omega. Sıradaki fırın yükseltmesi.
Ne yükselmesi?
Fırın.
Kanka bizim toplam ne lazım biliyor musun? yirmi elmas lazım toplam.
yirmi mi? Sen onu sekiz yap.
Ondan sonra artık şey kendimize upgrade gibi bir şey. O şey emerald lazım diye. on iki tam on iki şuna basalım.
Aga bu ne? Ne yaptınız Beyze?
Başka bir şey de yetmedi.
Oo bizim sarı elmas set olmuş lan.
Kanka bizim
Volas.
harbi mi?
He elmas.
Adam içimizden geçecek gibi.
Set diyorum da şey. Evet bu arada. Adam sona kalacak kesecek bizi.
Aha. <laughs> Kanka bizi, bizi biraz zor keser kanka. <laughs> Şu, şu base'e bak.
üç kişiyiz bir de. O tek kişi.
Yatağı kırmasına gerek yok ki.
Evet bir de bir de, bir de
Hepimizi keser oyun oynatmaz.
Evet.
Aa, makas. Ben de geleyim mi?
Hayır. Sen base tut, adam geliyor.
Geleceğim. Yo geleceğim.
Adam geliyor, adam adam.
Belki gel.
Kanka ben base'i tutuyorum da ben ne kadar tutarım işte siz bilirsiniz yani.
Aga adam gelmiyor. Aa geliyor mu?
<clears throat>
Adamı
Bizim mavi mavi,
Kanka şurada adam var.
öldürme, oyala.
Bize kanka
Adamı öldürmeyin.
mavi
Adamı
yol yapıyor buraya.
geliyor.
öldürmeyin.
Geliyor.
Alo, adamı öldürmeyin.
Geliyor. Biraz biraz zor gelir ama dur ben bir bow atayım şurada.
Adamı öldürmeyin. Alo, duyuyor musun? Adamı öldürme. Base'ine spawnlanmasın. Zor zor kırarım.
Ha tamam dur dur. Adam burada okluyorum o zaman.
Bu arada kırmızı hiçbir şey yapmıyor ha. Oyunda yoklar bildiğin.
Gitmeyeyim o zaman. üç kişiler.
Lan kırmızı burada.
Lan.
Geliyorum.
Oğlum.
Dok ölmeyin, ölmeyin.
Lan.
dokuz elmas, dokuz elmas.
O ne? Adam Iron Golem'i kesti.
Tamam ben de onu kestim, sorun yok.
dokuz elmas, dokuz elmas ölmeyin.
Tamam. Tamam tamam al al al. Buraya şey atıyorum. Blok da atıyorum. İsteyen alsın.
<laughs> Allah hayatımı kurtardı bir kere.
Kimse yok bize gelen.
Su dökmüşler. T N T atamam şu an.
Pulsar sende de kırmızı partikül var bu arada.
Bekle, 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 bekle.
Tamam bende gerisi. Gerisi bende.
Kanka burada.
Saldırıyor, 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 saldırıyor.
Aha.
Bekle, diğer tarafta kaldım, öldü.
Kır, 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 kır. Tamam.
Kırdım zaten ben. Gel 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 şurada.
Nerede? Ha.
Hmm. Tamam buraya buraya chest'e item atıyorum.
Aga
Bize hiç kimse geliyor mu?
Bilmem.
Yok.
kesiyorum adamı.
Yok şu an.
Aldık.
Yanda boş.
Tamam hiçbir şey düşmedi. Gel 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 buradan devam gel gel.
Tarafta yok. Sağ tarafta da görmüyor.
Geliyorum. Canım biraz az benim ama.
Tamam. Kimse yok gibi şu an.
Bende bir tane fireball var.
Kanka o şey.
Şu arka tarafa at. Arka tarafta bir tane var.
Ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor. Ok atıyor.
Aha.
O ok atan adama atsan onu.
Ha, yukarıda görüyorum kırmızı.
Düşmedi.
Yol yap, yol yap, yolu yap.
Gel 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 gel.
Tamam ben çıktım base'lerin üstündeyim şu an.
Oklu, ah, oklun canı az, oklun canı az.
<clears throat>
Devam devam. Kimsenin yatağı yok buradan sonra. Sadece kırm ay kesmeyi oynayın.
Tamam tamam. Bizim yatak gitti bu arada.
Eee Tamam ölmeyi öyle ölmeyin.
Evet evet kesmeyi oynayalım.
Ölmeyin.
Kanka öl, bence de ölmeyin.
Yere düştüm.
<laughs> Bizim yatak gitti kanka. <laughs> Yere düştüm ne demek?
<laughs> Şaka şaka lan. Arkanızdayım.
Kanka üç ve bak bak üç kişiyiz tamam mı? Adamlar bir kişi bir kişi. Saçma salak oynamazsak ölmeyiz.
Hani takım olsalar yine alırız. Evet evet evet.
Saçma salak oynamazsak ölmeyiz bak.
Ortaya gidelim mi?
Ben Tarzan.
Ortadaydı sanki adamlar.
Adamlar Emerald falan oluyordur büyük ihtimalle şu an.
Arkada arkaya arkaya geliyorlar. Kırmızıdayım ben şu an.
Ha şuradalar.
Gördüm adamı. Burada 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 burada.
Bak,
Burada.
Sen neredesin ama?
nerede?
Ortadayım. Elmas elmas şeyi var.
Adama fireball atıyorum burada. Da hayatta denk gelmez ki oğlum.
Elmas seti var.
Adama fireball atıyorum da denk gelmez ki yani.
Elmas seti var adamın.
Kanka biz de alalım, biz niye almıyoruz? Ben ne istiyorum?
Enayiyiz çünkü.
Adam biraz pro'ya benziyor, haberiniz olsun. Elma, elmas kılıcı şeyli mi lan?
Elmas set kaç zümrüt la? Altı.
Keskinlikli mi? Adamla arşa çıkıyoruz.
Bir tane zümrüt vermeniz lazım diyeceğim de gerek yok ya.
üç tane var bende, geliyor ama. dört tane oldu şimdi. Neredesin? Şeyde mi? Mavi base'de mi? Ha geliyorum.
Hayır hayır hayır. Hayır, mavi base'de değil, ortadayım.
Bir tane daha zümrüt lazım.
Ortadayım.
Altı zümrüt verin. ba- Toplam dört tane zümrüt verin.
Yok şey diyorum.
Dört zümrüt verin bana.
Ha?
Bana dört zümrüt ver.
Al dört tane var bende.
Zırh
Adam
Ha.
basacağım. Son zırhı.
V S girdik, öldüm.
Adamsın.
Oğlum iki saattir ortada adamla kapışıyorum.
Hadi. Gitti mi?
Adam kaçıyor.
Adam dibimizdeydi az
Şuraya mı?
Elmasta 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 elmasta.
önce.
Elmasta.
Elmas'ta mı?
Ha.
Elmas'ta. Patlangaç atacak. Oynama.
Yok, kılıcı var elinde şu an. Eğil yapıyor. Atıyor atıyor atıyor.
Hop.
Omega. Omega Omega.
Hop öldüm. <laughs> Kanka düştüm aşağı.
Hemen ye hemen ye koş. Koşman lazım, ok atıyor.
Yedim zaten. Lan.
<laughs> Adam, adamda punch bow'u varmış. Aldı direkt.
Oğlum söylemiyorsunuz ki Punch Bob olduğunu.
Bilmem, ben de bilmiyordum. Sadece keskinliği biliyorum ben. Bir de bir sürü patlatıcı.
Tamam. Şimdi Sheep Wars mu devam mı?
Cheap Wars ya.
Sheep Wars.